Güzel. Saatte daha erkenmiş toplantıma var. Ben bırakırım seni kliniğe.
Yok canım ya. Benim yolum sana ters.
Yok hayatım, neresi ters? Benim toplantım ofiste. Yol üstü. Ben bırakırım seni.
Yok hayatım, gerçekten ters çünkü ben stajımı başka bir kliniğe aldırdım.
Anlamadım.
Çok basit hayatım. Stajımı kocamın çalışanlarını kandırmadığı bir kliniğe aldırdım.
Hayatım ben hala anlamıyorum seni.
Bunda anlamayacak ne var Fatih? Sen arkamdan iş çevirdin. Ben de buna izin vermiyorum.
Doğa sen saçmalıyorsun, farkındasın değil mi?
Pardon da ne var bunda? Sen arkamdan iş çevireceksin. Susup oturacak mıydım yani? Fatih, bak ben sonum Nursema gibi olsun istemiyorum.
Doğacığım ne alakası var Nursema'yla? Aynı şey mi ya?
Ya farklı kulvarlar ama aynı şey. İkisi de baskı sonuçta. Fatih bak, sen gelsen desen ki böyle bir şey var, rahatsızım. Ya orası ayrı bir konu, yine onu anlamaya çalışırım. Bu yaptığın büyük bir organizasyon Fatih. Bak ben doktor olacağım. Ya hastanın kadın erkeği olmaz.
Evet doktor olacaksın. Ama aynı zamanda anne olmak üzeresin. Benim çocuklarımın annesi.
Sen hiç merak etme hayatım. Ben çocuklarımı asla ihmal etmem. Ama senden de tek bir ricam var. Benim arkamdan iş çevirmeye kalkma. Fatih, bak ben senin ailene karşı dik duruşuna, beni kabul ettirişine aşık oldum.
Gir.
Günaydın Fatih Bey.
Günaydın.
Abdullah Bey Doğa Hanım'ı çalışma odasına rica etti.
Tamam sağ ol.
Ne oldu ki acaba?
Bilmiyorum ki kötü bir şey olmasa bari.
Anlamadım.
Rahat ol canım.